Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da KlasFX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KlasFX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Önemli bir haftadayız. Bu hafta itibariyle yarın ve öbür gün özellikle ilk öncelikle ABD tarafından gelecek FOMC toplantılarındaki faiz kararları dikkat etmemiz gereken verilerden biri. Sonrasında da Türkiye'nin son zamanlardaki kurdaki fazla hızlı hareketlerinden dolayı artık Merkez Bankası tarafından da beklentiler farklı. Bunların üzerine biraz konuşacağız. Ve genel hatlarıyla da zaten dolar karşısındaki varlıklara, emtia grubuna, kriptolarda son zamanlarda tekrarda bir düşüş başladı. Rallimiz aşağı yönlü bir rallimiz başlamıştı. Düşüş trendiyle birlikte kriptolara da değinip sorularımızı yanıtlamaya çalışacağız. Programın gidişatını böyle tasarlayacağız. Şimdilik ilk etapta son zamanlardaki fazlasıyla konuştuğumuz teşvik paketi haberlerinin yanı sıra biraz da artık piyasalarda daha farklı aşılamaların hızlanmasıyla birlikte özellikle Avrupa tarafında İngiltere ve AB ülkeleri arasındaki belli başlı birkaç sorundan bahsetmemiz lazım. Genel çerçevede bakacak olursak. Zaten ihracat ve ithalat kısmında yakın zamanda çıkan haberlerle birlikte Ocak ayında zaten İngiltere tarafından ihracatta AB ülkelerinde %40 bir azalma söz konusuydu. Ve bunun yanı sıra son zamanlardaki aşı milliyetçiliği, aşı tartışmaları da had safhada. Bu aşı haberleriyle birlikte artık zamanlaması da biraz daha manidar olduğunu söyleyebilirim. Tabi bu kendi görüşüm biraz da. AstraZeneca bildiğiniz üzere zaten İngiltere menşeli, Oxford'un çıkardığı bir aşı söz konusu. Bu Brexit sürecinden sonraki Avrupa Birliği ile olan ticari sıkıntılar biraz daha aşı milliyetçiliğiyle birlikte bu AstraZeneca tarafında da görmeye başladık. AstraZeneca'nın zaten evet diğerleri Moderna, Pfizer, BioNTech biraz daha ABD ve Almanya menşeli olduğunu söyleyebiliriz. Rus, Çin ve İngiltere aşılarını bir yana koyacak olursak son zamanlarda özellikle Bloomberg tarafından gelen haberler Biraz daha servis edilen haberlerde İngiltere üzerindeki bu haberleri fazlasıyla duymaya başladık. Bunun da biraz da manidar olduğu kanısındayım açıkçası. Çünkü zaten halihazırda Avrupa Birliği ile İngiltere arasında bu ticari anlamdaki sıkıntılar bitmiş değil. Ve İngiltere menşeli bu Oxford tarafından geliştirilen AstraZeneca aşısı da İskandinav ülkeleri başta olmak üzere 8-10 taneydi. Şu an sayıları fazlasıyla artıyor. Almanya da işin içine dahil oldu, İtalya da işin içine dahil oldu. Ve bu dahil olmalarla birlikte biraz da pastadaki büyük payı ABD şirketlerine kaptırmama diyebiliriz buna. Almanya'nın da en son yayınladığı raporla birlikte evet biz de AstraZeneca'yı askıya alıyoruz haberleri çıkmıştı. Bunlar piyasada şu anlık çok fazla fiyatlanmasa da etki eden önemli hareketlerden olduğunu söyleyebilirim. DAX tarafına, endeks tarafında da etkisi var. Diğer emtia gruplarında da keza öyle. Bu haberlerle birlikte genel itibariyle zaten bu hafta itibariyle merkez bankalarının haftası olduğunu söyleyebiliriz. Geçenki ECB toplantılarında da Lagarde'ın da belirttiği, evet faiz oranlarında bir değişiklik yok. Yarın FOMC'de Powell'ın konuşmaları çok çok fazla bir şekilde piyasaların beklediği bir konuşma olacak. Biraz daha o güvercin duruşunu değiştirmesi aslında bekleniyor. Fakat son zamanlardaki özellikle 10 yıllıklardaki bu seri artışın nerelere kadar gidebileceği şu an hala da kestirilmiş değil. 10 yıllık faizler 1.60'ların üzerinde seyrediyoruz şu an. Tutunduk. Bu hafta itibariyle zaten 60'lara geldik. Ufak bir geri çekilmeler yaşadık fakat yatay seyrimiz devam ediyor. Bu endeks tarafında ve emtia tarafındaki yansımalarını aslında geçen hafta çok sert düşüşlerle altın tarafında görmüştük. Şimdilik biraz da endeks tarafını aşılamaların iyi gitmesi ve teşvik paketinin artık hızlı bir şekilde imzalanıp artık dağıtılmaya başlanması biraz da önemli. O yüzden ABD tarafında biraz daha pozitif ayrışan bir endeks senaryosunu görüyoruz. Özellikle Dow Jones tarafında, S&P ve Nasdaq tarafındaki alıcılı seyirlerimiz gördüğünüz üzere zaten Avrupa tarafında Fransa, İtalya ve belli başlı ülkelerde İtalya biraz daha pozitif seyretmişti. DAX tarafında rekor seviyelerden biraz daha toparlanmalar görüyoruz. 14.500'lerin altına sarkmalarını görüyoruz. O yüzden bu gelişmeler eşliğinde zaten ABD tarafının biraz daha pozitif ayrıştığını görüyoruz. Bunların biraz daha rekor seviyelere, endeksleri biraz daha rekor seviyelere taşıyacağını açıkçası bu kısa vadeli olarak bekleyebiliriz. Fakat enflasyon beklentileri özellikle Mayıs ayında dikkat etmemiz lazım. ABD tarafında aşılamaların hızlı gitmesiyle birlikte zaten yarın itibariyle Açıklanacak bu faiz oranları kararları önemli takip ediyor olmamız gereken verilerden. Bunun getirisiyle birlikte zaten 2 yıllıklarda veya kısa vadeli enflasyon beklentilerinde 2023'e kadar Fed tarafından gelen açıklamalar bir değişiklik olmayacağı. Yellen da zaten piyasaları biraz daha rahatlatma adına veya diğer Fed başkanları, bölgesel Fed başkanları da aynı açıklamaları yapıyorlardı. Evet, kısa vadeli enflasyonlarımızda biraz yükselme görebiliriz fakat 2023'e kadar çok da büyük bir sıkıntı olmadığını söylüyorlar. Bu gelişmeler eşliğinde zaten bu sakin söylemlerinin ardında aslında baktığımızda 10 yıllık görüntümüzü alalım. Diğer Fed başkanlarından veya ekonomistlerden gelen <clears throat> söylemlerle birlikte pandemi öncesindeki zamanlara geri geldiğimizi söyleyebiliriz. Geçen haftaki özellikle yayınlarda da aynısına değinmiştim. Şu anlık evet hızlı bir şekilde yükselme oldu. Fakat ABD tarafında zaten %30'u geçen bir aşılama söz konusu. Ve irili ufaklı yaklaşık 4-4,5-5 tane paketin geçtiğini söyleyebiliriz. 4-5 trilyon dolarlık. Zaten bunun olmasıyla birlikte 10 yıllıklarda özellikle 2016 seviyeleri ve tam pandemiden önceki 2019 seviyelerine geldiğimizi söyleyebiliriz. Sadece bu hızlı artıştan dolayı piyasalarda çok seri bir şekilde bu 1,5-2 aylık dönemde emtia grubunda ve endeks tarafında yansımalarını biraz satıcılı olarak gördük. Negatif ayrıştığını görmüştük. Şu an normal kontrolü edilebilir ölçüde biraz yükselmesiyle birlikte sıkıntılar olmayacaktır. Fakat bu özellikle ons tarafını fazla bir şekilde baskıladığı için 1700'lerin aşağısına sarkmalar gösterdik. Her ne kadar teşvik paketi yukarı yönlü hareketleri tetikleyecek olsa da şu an halihazırda hem ETF tarafındaki çıkışlar, fonlardaki çıkışlar ve 10 yıllıklardaki sert yükselişler altını biraz daha baskıladığını söyleyebiliriz. Altın tarafındaki görüntümüze bakalım. Grafiğimizi aldığımızda zaten daha önceki yayınlarda evet 1700'lerin üzerine gelebiliriz. 20 ve 30 bandı arasında bir tutunma söz konusu olabilir. Ve bu tutunma zaten hala hazırda evet şu anki senaryomuzda yatay eksenli, dün ve bugün itibariyle yatay eksenli seyrimizi gösteriyoruz. Az önce de belirttiğim gibi, yayının başında belirttiğim gibi Powell'ın yapacağı açıklamalar piyasalara biraz daha yön verecektir. Özellikle hala hazırda sakin ve güvercin duruşunu değiştirmediği takdirde 10 yıllıkların yukarı tırmanması halinde tekrardan 1700'lerin altını test edebiliriz. Fakat yatay seyrimizi yarın itibariyle de bir miktar daha hacimler düşük seyrediyor. Bu düşük hacimlerle birlikte 20 ve 35 bantları arasında hareketler gösteriyoruz. 50'lere yaklaşmamız ve hafta kapanışı itibariyle 50 bantlarını kırdığımızda tekrardan 1770 ve 80 bant aralığı bizler için önemli seviyeler olacak. Bunları dikkatle takip ediyor olmamız lazım. Şu an halihazırda az önce de bahsettiğim gibi biraz daha sakin giden Powell'ın yarınki konuşmalarına odaklanılan bir piyasa söz konusu. Gümüş tarafındaki görüntümüzü de alalım.
Gümüş tarafında birkaç zaman içerisinde zaten altına göre pozitif ayrışan bir görüntümüz söz konusuydu. Zaten rasyomuzu da alayım. Altın ve gümüş rasyomuzu da ekleyelim. Özellikle birkaç zaman öncesinde belirttiğim 50 günlük hareketli ortalama bölgesi bizler için önemli seviyeler olacaktı. Fakat oralara çok sert bir şekilde düşüş yaptığımızı görüyoruz. ETF görüntümüzü de alalım. Biraz daha gümüş tarafındaki hareketleri net anlamak adına. Altın tarafında hep bahsettiğim fon tarafında çıkışlar altını baskılamıştı. Yukarı yönlü hareketlerini baskılıyordu. Gümüş tarafındaki keza öyle son özellikle bu ay itibariyle ETF'lerde de fonlarda da fazlasıyla çıkış vardı. ETF'lerimizi şöyle gümüşü alayım. Fonlarda da çıkışımız vardı. Fakat bu ay itibariyle artık son zamanlarda özellikle son bir hafta içerisinde de ETF'lerde de çıkışlarımızı gözlüyoruz. Bu da gümüş tarafındaki yansımalarımız zaten 100 günlük hareketli ortalamadan 25'lerin altına da sarktığımız görüntüler vardı. 24 bantlarından 24, 24, 50 bantlarından tekrar yukarı ataklarla birlikte 50 günlüğe yakınsadık. Önemli seviyeler 25, 50 ve 50 günlük hareketli ortalama seviyelerimiz 26-40 seviyeleri bizler için önemli olacak. Hafta kapanışlarımızı 25-50'lerin üzerinde yaptığımız takdirde, 100 günlük hareketli ortalamaların üzerinde yaptığımız takdirde altındaki hareketlerle birlikte eğer ki 10 yıllıklar biraz daha sakin olarak piyasalarda hızlı bir şekilde yükselmezse gümüş tarafında özellikle geçen ayın sonlarındaki seviyelerimiz 26.50-26.80 bantlarına doğru tekrardan genişlemelerimizi görebiliriz. Kur tarafındaki görüntülerimize gelelim. Kur tarafındaki zaten halihazırda baktığımız takdirde şöyle bir geri dönüşlerimize bir bakalım. Geçen cuma itibariyle gelişmekte olan ülkeler tarafında yansımalarını biraz görelim. Özellikle Güney Afrika biraz daha ve Meksika tarafı pozitif ayrışıyor. Türk tarafı da keza Türk lirası tarafında da Brezilya realinin ardından biraz daha pozitif ayrıştığı bir görüntü içerisindeyiz. Grafiğimizi alayım. Şu anlık önemli hareketli ortalamalar seviyelerinde bulunuyoruz. Şimdilik belli kurumlardan gelen açıklamalar, bunları biraz daha yorumlamaya çalışalım. 50 baz, 75 baz, 100 ve 150 baz olmak üzere piyasada beklentiler söz konusu. Ekonomistlerin ve büyük kurumların beklentileri söz konusu.
Bu beklentiler eşliğinde zaten şu anlık halihazırda 50 ve 200 günlük, pardon 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalar arasında sıkıştığımız bir görüntüdeyiz. Bu da bizleri zaten 7.60 ve 7.45 bant aralığında sıkıştığımız bir tabloya, görüntüye sokuyor. Şimdi bu gelecek açıklamalarla birlikte hatta Bloomberg ekonomistlerin katıldığı anketlere göre zaten şu an halihazırda beklemeyen kalmadı. Piyasada büyük kurumların, ekonomistlerin herkes 50 veya 150 baz arasında bir puan artışı söz konusu. Bu puan artışı 18, 118, 118,5'a gelebilir. Bu bizleri nerelere kadar sürükleyebilir? Yine önemli seviyelerimiz 7.30 seviyeleri bizler için dikkat etmemiz gereken seviyeler. Puan artışı olması takdirde 100 veya 150 bazlık bir puan artışı olması halinde dikkat etmemiz gereken seviyeler bunlar. Fakat Merkez Bankası son yarım yıllık bir senaryomuza baktığımızda değiştirmesi gereken zamanlarda biraz daha sabit tuttu. Piyasaların beklentiler değiştirmemesi gereken zamanlarda da çok yüksek faiz artışlarıyla birlikte 400-475 baz puan faiz artışlarıyla birlikte biraz daha olumlu adımlar atmaya çalışıyordu. Bu da zaten Elvan'ın ve Ağbal'ın göreve geldiği sürelerde biraz daha güçlü görünmeye başladığı sürelere tekabül ediyordu. Şu an halihazırda biraz doların pozisyonuna dikkat etmemiz lazım. Endekse baktığımızda zaten 91 seviyelerinde olduğumuz bir endeks görüntüsü var. Diğer varlıklar karşısında küresel zaten piyasalarda kurumların ve bireysel de ekleyebiliriz buna. Bireylerin ve kurumların kendilerini biraz daha hedgeleme yoluyla şu an itibariyle son zamanlardaki hareketler doların güçlendiği bir piyasa söz konusuydu. Küresel anlamda söz konusuydu. Tabii ki biz bunun yansımasını biraz daha fazla hisseden ülkelerden biriyiz. Eğer ki faiz artırımı olduğunda tekrardan atılacak ekonomik reformda da açıklanan paketteki gelişmeler çok çok önemli. Gerçi IMF tarafının açıkladığı açıklamalar var bu KOBİ'lerle ilgili, yani küçük ve orta ölçekli işletmelerle ilgili. Türkiye biliyorsunuz zaten bu işletmelerin fazlasıyla sayısının fazla olduğu ülkelerden biri. Bunların çok ciddi bir şekilde desteklenmesi lazım. Artık biz de aşılamalarda iyi gittiğimizi görüyoruz. Dünyada da sayılı ülkelerden birkaç ülkenin içerisindeyiz. İlk 10'un içerisinde olmamız lazım. Bu gelişmeler eşliğinde zaten evet kademeli açılmalarımız devam edecek. Aşılamalarımız hızlanırsa devam edecek. Fakat aşılamalar konusunda daha önce Fahrettin Koca'nın yaptığı bir açıklama vardı. O açıklama çok çok önemli. Kendi aşımızı üretmemiz 3. ve 4. çeyrek itibariyle zaten halihazırda ikinci faz çalışmaları bitmiş olması lazım. 3 ve 4'ü hızlı bir şekilde atlatıp Çin'le her ne kadar Çin'le ilişkilerimizi düzeltmeye çalışsak da bu ay itibariyle gelmesi gereken 50 milyon dozluk aşı halihazırda Çin de bu kartını oynamaya çalışıyor. Sadece bunu Batı tarafından aşı kartı oynanmıyor. Amerika yapmıyor bunu sadece veya Pfizer veya BioNTech'ten, Moderna'dan gelmiyor bu hareketler. Çin tarafı da halihazırda dünyaya her ne kadar yardım edeceklerini, ucuzdan satacaklarını söylese de Türkiye üzerinde özellikle Ankara ve Pekin hattında bu aşı sıkıntıları sık sık zaten haberlere de yansıyor. Beklenilen sürelerde, taahhüt edilen sürelerde verilmiyor. Bunu yapmaları zaten beklenen hareketler. Çok çok daha normal. O yüzden umarım aşı kısmında 22 biraz daha iyimser bir senaryo olabilir. 2022'nin başları itibariyle 3. ve 4. fazları atlatırsak o zamanlar itibariyle Türk ekonomisinde biraz daha rahatlama göreceğimizi söyleyebiliriz. Şu an enflasyon baskısını evet kur tarafında çok ciddi hissediyoruz. Bu yüzden zaten puan artışı Merkez Bankası'ndan gelecek kararlar 18'inde çok önemli. Dediğim gibi 7.30, 7.40'ların altına bizi sarkıtacak görüntü 7.30, 7.20 bantlarına geri çekilebiliriz. Fakat doların güçlü seyriyle birlikte yarın Powell tarafından açıklanacak haberler. Endeks tarafında bir miktar daha dolar endeksinde 93-94'leri test etmemiz halinde bu hem zaten diğer varlıklarda parite tarafında, euro tarafında, sterlin, Japon yeni tarafında güç kazanacak bir dolarla birlikte biz de tekrardan 7.80 ve 8 kritik seviyelere doğru genişlemeler gösterebiliriz. Altın sorularını az önce Nuray Hanım değindim. Mehmet Ali Bey, bakıyorum sorularımıza. BP yazmışsınız. Sanırım sterlin sordunuz. Aynen. Mehmet Ali Bey'in az önceki <laughs> zaten dolarla ilgili, kurla ilgili az önceki yorumlarımı euro ve sterlin tarafında da aynı olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bizlere halihazırda zaten geri çekilmeler olduğu takdirde 10.25 seviyeleri 100 günlük hareketli ortalama sterlin Türk lirası karşısında 100 günlük hareketli ortalama seviyesi önemli seviyeler olacak. Yüksek ihtimalle de zaten faiz artırımı gelse bile halihazırda 10 seviyelerinden aşağı düşmemiz şu an kısa vadede pek de mümkün görünmüyor. Evet Mehmet Ali Bey, gördüm. Sterlin Türk lirası faiz artırımı gelmesine rağmen kısa vadede az önce de bahsettiğim gibi pek de mümkün görünmüyor. 10 seviyeleri 10.25 ve 10.10 seviyeleri 10.08 iki tane hareketli ortalama bölgemiz bizler için önemli seviyeler olacak. Sterlin Türk lirası tarafında.
Eğer ki Türk lirası tarafındaki faiz kararları sabit kalırsa yükselişlerimizi evet önemli seviyelerimiz zaten bu aralıklardaki yaklaşık olarak 10.70-10.80 bantları tekrardan gözlemleyebiliriz Mehmet Ali Bey. Bu hafta itibariyle özellikle değindiğimiz petrol tarafındaki zaten son bir kar satışlarıyla birlikte tekrardan 65'lerin altına sarktığımız görüntüler vardı. Petrol tarafına değinelim. Grafiğimizi açalım. Rica ederim Haluk Bey. Kritik zaten petrol tarafı Türkiye'yi de çok çok yakından ilgilendiriyor. Zaten bizim cari açık problemlerimizden %50'den fazla dolarizasyonla ilgili sıkıntımız vardı zaten. Bu dolara bağlı olduğumuz tabloda özellikle her ne kadar Merkez Bankası ciddi ve olumlu adımlarını atmasına rağmen, pozitif bir görüntü sergilemesine rağmen şu an halihazırda biraz daha Türkiye'nin her ne kadar şu an jeopolitik sıkıntılarını konuşmasak da Nisan ayında biliyorsunuz Kıbrıs'la ilgili önemli gelişmeler olacak. İngiltere ve Kıbrıs ve Türkiye garantörlüğünde zaten 5+1'lik bir zirve düzenlenecek. Son zamanlarda bu haberleri sık sık duyuyoruz. Mısır'la tekrardan yakınlaştığımız bir görüntü söz konusu. Petrol tarafına geçmeden önce özellikle kurla ilgili bu gelişmeleri de aktarmaya çalışayım. Mısır'la tekrar yakınlaştığımız bir söz konusu. Geçenlerde de özellikle Benjamin Netanyahu'nun yaptığı <clears throat> seçimler öncesinde daha çok Osmanlı Yahudilerinin olduğu Ben Yatam olması lazım. Bir bölgeye gittiğinde yaptığı bir açıklama önemli aslında. Biraz daha şu anlık o sıkıntıları konuşmasak da Doğu Akdeniz'deki bizim son zamanlardaki son 1-1,5 yıldır uğraştığımız ve umarım bizim lehimize olumlu sonuçlanacak gelişmeleri zaten bekliyoruz. Netanyahu da evet Türkiye'de Osmanlı Yahudilerinin olduğu kısımda o bölgede evet Türkiye ile de görüşmeye başladık ve bu iyi bir gelişme diye nitelendirdi. Aslında önemli bir haber olduğunu söyleyebiliriz. Halihazırda zaten Akdeniz tarafında Yunanistan'ın tatbikatlarını zaten biliyoruz. Umarım bu gelişmeler bir sonraki ay için yapacağımız Kıbrıs gelişmeleri ve CAATSA yaptırımları hala kalkmış da değil ve Sayın Kalın'ın da açıklamaları, Cumhurbaşkanlığı sözcülerinden gelen açıklamalar da şu anlık tutumlarımızı değiştirmeyeceğiz. Hem ABD tarafından geliyor bu, hem biz de kararlı olduğumuzu söylüyoruz. Bu gelişmeler biraz kur tarafında eğer ki ABD hızlı bir şekilde aşılamalara devam ederse ikinci çeyrek sonları itibariyle biraz daha bu hafta zaten Çin dün fazlasıyla değinmeye çalıştım. Bu hafta Çin'le ilk diplomatik görüşmelerini yapacak. Avrupa tarafında zaten Baskılarını biliyoruz, aşılamalar yönündeki baskılarını biliyoruz ve Brexit sürecindeki bu İngiltere ile olan sıkıntılarını biliyoruz. Türk tarafıyla ilgili bu jeopolitik baskıları büyük ihtimalle birkaç ay içerisinde çok ciddi bir şekilde konuşuyor olacağız. Petrol tarafına değinelim. Parite ve Muharrem Bey, sterlin tarafına da değineceğim. Şimdilik petrol tarafında OPEC toplantısı öncesi ve geçenlerde olan biliyorsunuz Yemen'le Suudilerin arasındaki krizden dolayı biraz terminale bir atak düzenlenmişti. Bu arz tarafıyla ilgili son zamanlarda biraz sıkıntımız vardı. Talep tarafındaki fazla artış zaten arz tarafını baskılıyordu. Bu baskılarla birlikte zaten 67-68 seviyelerini hızlı bir şekilde gördük. Türk lirasının da az önce bahsettiğim gibi etkileyen çok bu sert çıkışlarla birlikte biz de petrol ithal ettiğimiz için kurdaki baskıları etkileyen ana nedenlerden biri olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdilik 65'lerin altında tutunuyoruz. Bu hafta itibariyle tekrardan ham petrol stokları da gelecek. Fakat stoklardaki fazlalık, özellikle arz tarafındaki sıkıntılar bu gelişmelerle birlikte petrol tarafındaki biraz daha aşağı çekilme nedenlerimiz olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu çekilmelerin ortalama zaten halihazırda evet orta vade için Mayıs-Haziran için 68-70 arası medyan beklentiler söz konusu. Fakat arz tarafındaki sıkıntılar hala hazırda çözülmüş değil. Suudiler de üretim kısıntılarını devam ettireceklerini söylüyorlar. Bu hafta ham petrol stokları öncesinde bir miktar daha çekilmeler görebiliriz. Bu da bizleri 63 seviyelerine yaklaştıracak hareketin içerisine sokabilir. Şimdi parite tarafıyla sterlin tarafına da bakalım. Öncelikle parite tarafındaki görüntümüzü alalım. Sonrasında da Muharrem Bey'in sterlin dolar sorusunu da yanıtlayacağız. Özellikle parite tarafında dolar son bu FED toplantısı öncesinde tekrardan bu hafta itibariyle ve son cuma geçen hafta kapanışı itibariyle güçlenmeye devam ediyor. Özellikle ECB tarafındaki faiz kararlarını sabit tutma yorumlarından sonra, Lagarde'ın açıklamalarından sonra tekrar dolar lehine döndük ve 1.20'leri kıramadığı görüntüyle birlikte tekrardan aşağı yönlü, yani dolar lehine olan gelişmeler söz konusu. Yarın itibariyle özellikle yarına kadar diyebiliriz bir miktar daha doların güçlü seyredeceği bir görüntüde olabileceğimizi söyleyebilirim. 1.19'ların altını test etmemiz halinde tekrardan 1.18.50 seviyelerine doğru geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. Parite tarafında. Sterlin tarafına tekrardan bakalım.
Muharrem Bey'in sorusunu da yanıtlamış olalım. Sterlindeki gelişmeler dün kısmi de olsa biraz daha hacimli işlemler gelmedi. Geri çekilmeler gözlemliyorduk. Fakat İngiltere tarafında şu anlık son zamanlarda evet aşılamalarda fazlasıyla ABD'den de önce gidiyorlar. Az önce de bahsettiğim nedenler 91'lerin üzerinde olduğumuz bir dolar endeksi. Şu an halihazırda küresel anlamda doların güçlü duruşunun devam etmesiyle birlikte parite tarafı bizi 50 günlük hareketli ortalamamız bu seviyeler çok çok önemli. 1.38 seviyeleri önemli. Şu anlık hala hazırda 1.38 seviyelerinin üzerinde tutunduğumuz bir senaryodayız. Dün itibariyle bugün biraz daha hacimlendiğini görüyoruz. 39'ların altına sarktık. Bir miktar daha sarkmalarla birlikte tekrardan 1.37.20, 1.37.40 bantları arasına doğru geri çekilmeler gözlemlenebilir. Doların güçlü seyrinin devam etmesi halinde. Muharrem Bey, sterlin sorunuza da bakmış olduk. Bir soruları da gözden geçireyim, notlarımı da gözden geçirirken. Rahim Bey, altını yayının başında değinmiştim. Altın için yorumları biraz daha başa sararsanız tekrardan orada görebilirsiniz. Son olarak bir petrolü de açıklamıştık. Bitcoin tarafında, kripto tarafındaki gelişmelere de biraz bakalım. 60'ların üzerine rekor seviyelere gelmiştik. Rekor seviyelerden sonra zaten klasik geçen ay itibariyle, bir önceki ay itibariyle rekorları tazeledikten sonra özellikle Asya tarafından satışların gelmesi ve Avrupa tarafına sıçramasıyla birlikte yine aynı senaryolar oldu. Dün itibariyle rekorlardan sonra Asya tarafından satışları yedi ve küresel anlamda da devam ettiğini söyleyebiliriz. Geri çekilmeler hala hazırda tekrardan 58'lerin altına sarktık ve 55'lere hızlı bir şekilde çekilme gösterdik. Kritik seviyelerimiz bu hafta itibariyle 52'lerin üzerinde tutunmamız halinde tekrardan yatay eksenli bir seyir 52-54 bandı arasında, 54.000 bandı arasında yatay eksenli bir seyir izleyebiliriz. Şu anlık her ne kadar Powell tarafından bu tahvil faizleriyle ilgili yorumlar gelecek olsa da tekrardan Powell veya Yellen tarafından bir kriptolarla ilgili açıklama gelmesi halinde hareketin derinleşebileceğini, 50'nin de kırılması halinde 48'lere doğru, 48 bine doğru bir çekilme gözlemleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Ama genel hatlarıyla 52'lerin üzerinde tutunduğumuz takdirde 52-55 bin arasında yatay eksenli seyrimizi koruyacağımızı söyleyebiliriz. Sanırım sorulara da değindik. Tekrardan bir kontrol edeyim. Evet, MT grubuna zaten başta değinmiştik. Sanırım Nuray Hanım da altınla ilgili aynı soruyu Rahim Bey'le sormuştu. Başlıklarıma da bakıyorum. Konulara da değindik. Günün geri kalan kısmında sizlere bol kazançlı işlemler dilerim. Sağlıkla kalın.